17 Haziran 2025 Salı bugün saatlerimiz 8 oldu. Dün bugün de ikinci bölümdeyiz. Yeni güne birlikte başladık. Gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz efendim. Tekrar hoş geldiniz. Soykırımcı İsrail İran'a yönelik saldırılarıyla bölgedeki tansiyonu tırmandırırken İran karşılık veriyor. İran, Tel Aviv ve Hayfa'ya hedef alan insansız hava aracı ve füze saldırısı düzenledi. İsrail'de sirenler çaldı. İsrail hava savunma sistemi ise füzeleri engellemede yetersiz kalıyor. Hayfa'daki petrol rafinerisi füze saldırısına hasar görmesi nedeniyle faaliyetlerini durdurdu.
Nasıl olacaksa tüm Orta Doğu'nun özellikle işte nükleer silahlardan arındırılması lazım. Bu hepsi için geçerli. İran için de geçerli, İsrail için de geçerli. Nükleer silahların kullanılabilirliği fikri veya kullanıldığında daha geri dönülemez bir sürecin başlayacağını tüm dünyanın biliyor olması gerekir. Ve 80 yıl sonra Hiroşima ve Nagasaki'den yaşanan felaketten 80 yıl sonra bir daha insanoğlu böyle bir hataya düşmemeli. Çünkü insanoğlunun dünyayı kirlettiği veya insanları yok ettiği ve yaşanılamaz hale gelecek bir dünyayı kimse hak etmiyor. O yüzden bir an önce dünyanın o güzel eski günlerine, çatışmasız dönemine bir an önce dönmemiz gerektiğini bir kere daha hatırlatıyorum.
Evet Sayın Hocam, şimdi hepimizin aslında yüreğinin ağzında olduğu bir konu. Sizin de az önce söylediğiniz gibi, çünkü tüm dünyada yaşananları ya gördük ya da işte tarihten okuduk, biliyoruz. Nükleer tesislerin vurulması, şimdi Çernobil benzeri bir çevresel felakete yol açabilir mi? Bu hepimizin aklındaki soru. İran bizim de sınır komşumuz, hemen yanımızda. Herkesin aklına gelen sorulardan birini de size de yöneltmek istiyorum.
Şimdi bu durumu şöyle açıklayalım. Aslında fisyon dediğimiz süreç, yani atom çekirdeklerinin parçalanması dünyamızın da geleceğine temiz bir enerji üretim çeşidi olarak girebilir ve daha da aslında normalde arttırması gerekir.
Evet, bu dileklere biz de katılıyoruz elbette. Ancak tabii ki tüm dünyanın gündemindeki konulardan biri bu. Sivil nükleer teknoloji diyebiliriz herhalde barışçıl yollarla kullanılana.
Evet.
Bir de tabii askeri nükleer teknoloji var. Biraz önce üretim tesisleri anlamında farkları anlattınız ama biraz daha bu konuya girebiliriz. İran hangisini kullanıyor? Özellikle bu Natanz, Fordow, Arak gibi tesislerde ne tür nükleer teknolojiler kullanılıyor hocam? Ona da biraz değinebilir miyiz?
Evet, onu da bahsedelim Oya Hanım. Şimdi normalde Oya Hanım, doğadan biz mesela örnek veriyorum. Doğadan uranyum madenini çıkarttığımız zaman uranyumu elde kullandığını biliyoruz ama bunların içerisindeki işte Rus yapımı olan Beaver 1000 reaktörü, yani bizim Türkiye'de kurulması düşünülen bir reaktörün bir alt bölgesel ve dünya bölgesel olarak ve dünya ölçeğinde büyük bir kirliliğe ve radyasyon sızıntısına sebep olabilir.
Evet, şimdi son 2-3 dakikamız Sayın Hocam. Ben size birkaç soru daha sormak istiyorum ama tabii ki <laughs> cevaplarınız bizim de zaten çok aydınlatıcı oluyor, anlayacağımız şekilde oluyor.
Tabii ki Oya Hanım.
Şimdi atom enerjisi santralleri barışçıl amaçla kullanılırken aynı teknoloji nasıl savaş aracına dönüşebilir ve son olarak bilim insanları bu tür krizlerde nasıl bir etik sorumluluk taşır?
Evet. Şimdi birinci sorunuza cevap şu. Nükleer reaktör kalitesindeki uranyum zenginleştirme oranı.
Evet, teşekkür ediyoruz. Mücahit Aydemir kameraman arkadaşımızla birlikte o noktadan, Tel Aviv'den bize an be an gelişmeleri aktarıyor. Onun da söylediği gibi oradaki Tel Aviv'deki tek Türk televizyonu şu anda TRT Haber değerli izleyenler, gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz. Şimdi soykırımcı İsrail'in İran'a yönelik saldırıları bölgedeki gerilimi daha da tırmandırdı. Bildiğiniz gibi G7 Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere Kanada'da olan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Orta Doğu'daki gelişmeler nedeniyle erken ayrıldı. Ayrıntıları alacağız. TRT Haber muhabiri Ali Artmaz karşımızda. Sözü hemen Ali'ye vereceğiz. Ali.
Evet.
Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'i hedef aldı. En az 14 kişi hayatını kaybetti. 44 kişi yaralandı. Türkiye'nin ev sahipliğinde İstanbul'da varılan mutabakat doğrultusunda ise Rusya Ukrayna'ya 6.000'den fazla asker ve sivilin cenazesini teslim etti. Rusya ayrıca 2239 askerin cenazesini daha teslim etmeye hazır olduğunu duyurdu. Haberi izleyeceğiz. Hemen ardından hava durumunun detaylarıyla Merve Kırsalman bu stüdyoda olacak. Günaydın, iyi sabahlar. TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den karşınızdayız. 18 Haziran 2025 Çarşamba bugün saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yaklaşık 3 saat boyunca birlikteyiz yine. Ülkemizden, dünyadan önemli haberleri, gelişmeleri aktaracağız. Gazetelere bakacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri yine ilk bizden öğreneceksiniz. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Değerli izleyenler, sıcak bölgedeki son duruma bakarak başlayacağız programımıza. İsrail'in kuzeyinde birkaç dakika önce siren sesleri duyuldu. Çatışmaların 6. gününde İsrail ile İran arasında şiddetli çatışmalar sürüyor. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 19 Haziran 2025 Perşembe bugün saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yaklaşık 3 saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli haberleri, gelişmeleri aktaracağız yine. Gazetelerimiz olacak. İlk sayfalara göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri yine ilk bizden, TRT Haber'den öğreneceksiniz. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Gazetelerdeyiz. Bir Dünya Medya köşesinde ilk gazetemiz akşam olacak. Akşamın manşetinde kimse bizi test etmeye kalkmasın başlığı. Son durumu analiz edecek, değerlendirecek. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Gürses.
Hoş bulduk Oya Hanım. Kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi sabah yayınımızda biz canlı görüntüleri ekrana getiriyoruz. Muhabir arkadaşımız, kameraman arkadaşımızla birlikte de son bilgileri o noktadan aktarıyor. Siz de izleme fırsatı bulmuşsunuzdur. Şimdi bu görüntüler ışığında ve tabii sizin de konuyu takip etmenizden yola çıkarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da son açıklamalarını da eminim biliyorsunuz, takip ettiniz. Türkiye her türlü senaryoya karşı hazırlıklı dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ayrıca kendi varlığını tehdit ediyor dedi İsrail için. Şu anki durumu da göz önünde bulundurarak. Hem bunları hem son görüntüleri, muhabirimizin yine verdiği bilgileri de katarak neler bugün söyleyebiliriz, nasıl analizler yapabiliriz?
Oya Hanım şöyle, bugünkü saldırı biraz farklı. Yani İran'ın yapmış olduğu saldırı biraz farklı. Onu söylememiz lazım. 4 farklı şehre, yani muhabir arkadaşımız Mücahit Bey çok böyle enteresan ve ayrıntılı noktalarını anlattı. 4 farklı şehre beşer füze düşecek şekilde ve bunlar hipersonik füzeler ve yıkımın biraz daha
Da bulundu. Şimdi gazeteci Sayın Ercan Gürses, Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Mustafa Caner ve akademisyen Doktor Sayın Hayati Ünlü'ye katkıları için çok teşekkür ediyoruz. Bu saat diliminde yayınımızda İsrail-İran krizini ve çatışmayı değerlendirdiler. Hem jeopolitik uluslararası dengeler açısından güvenlik ve askeri senaryolar, yine diplomasi, uluslararası hukuk gibi konularda, başlıklarda katkılarda bulundular. Sağ olun efendim.
Yayınlar.
İyi yayınlar.
Evet, İsrail ile İran karşılıklı saldırılarıyla bölgede tansiyon artıyor. Bu süreç nereye evrilecek? Savaşan ülkeleri ve bölgeyi nasıl etkileyecek? TRT Haber muhabiri Sümeyye Ertekin uzmanlara sordu. Yanıtları haberimizde izleyeceğiz. Yeni saat diliminde sevgili meslektaşım Anda Özmen bu stüdyoda olacak. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 20 Haziran 2025 Cuma bugün saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yaklaşık 3 saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli gelişmeleri, haberleri aktaracağız yine. Gazetelere bakacağız, haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri de yine ilk TRT Haber'den öğreneceksiniz. Dop dolu bir programla yeni güne birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz.
Değerli izleyenler, İsrail'in 13 Haziran'da İran'a saldırısıyla başlayan çatışmalar 8. gününe girdi. İsrail gece saatlerinde Tahran, Gilan, Gülistan ve Doğu Azerbaycan eyaletlerine saldırdı. İran'da İsrail saldırılarına karşılık veriyor. Ve bir dünya medya köşesindeyiz. Gazetelere bakacağız. İlk sayfalarda hangi haberler öne çıkıyor bakalım. Savaş suçunu vurulunca hatırladı. Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 23 Haziran 2025 Pazartesi bugün saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Dün bugün de yaklaşık 3 saat boyunca birlikteyiz. Ülkemizden, dünyadan önemli haberleri, gelişmeleri aktaracağız. Gazetelerimiz olacak, bir dünya medya köşesinde ilk sayfalara göz atacağız. Haber duraklarına gideceğiz. Olursa son dakika gelişmeleri yine ilk bizden TRT Haber'den öğreneceksiniz. Dop dolu bir programla yeni güne, yeni haftaya birlikte başlıyoruz. Dün bugüne hoş geldiniz. Gazetelerdeyiz. İlk sayfalara bakacağız. Bir dünya medya köşesinde ilk gazetemiz akşam olacak. Trump İran'ı vurdu. Amerika Birleşik Devletleri hayalet uçaklarla İran'ın Fordo, Natanz ve İsfahan'daki Murat Yılmaz bu sabah yayınımıza konuk. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden katkılarınız için. Murat Yılmaz, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler ve Sayın Ercan Gürses, gazeteci Sayın Gürses yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk Oya Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Murat Hoca'ya da günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Günaydın Ercan Bey.
Sayın Yılmaz'la başlamak istiyorum ben yayına müsaadenizle. Şimdi sıcak gelişmeleri veriyoruz. Muhabir arkadaşımız da Tel Aviv'den aktardı yine son bilgi. Bu saldırı dalgasıyla birlikte artık bir kez daha Tel Aviv'de bir savaş psikolojisinden bahsetmek mümkün olur mu Sayın Yılmaz? Onun dışında da tabii konuşulacak çok şey var. Sizin genel değerlendirmelerinizi de almak isteriz.
Şimdi Oya Hanım, İran Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı tavrıyla İsrail'e yönelik tavrını birbirinden ayırıyor. Kulağıma ses geliyor, ona ilgilenebilir mi arkadaşlar lütfen?
Tabii.
Bu ayrımın içerisinde bir tür stratejik sabır da var. İran, Amerika Birleşik Devletleri'nin yani.
Evet, yine devam edeceğiz Sayın Yılmaz'la da bir kez de Ercan Gürses'e sözü vermek istiyorum. Sayın Gürses, şimdi 5. dalga füze misillemesini sıcak bilgi olarak biz aktarıyoruz ama bu füze saldırılarının şu anda 6. dalga oldu. Son dakika olarak da ekrana da yansıttık. İran'ın bu füze saldırılarının arda arda artık 6 dalga halinde gerçekleştirmesinin anlamını da konuşabiliriz. Genel durumu da sizden değerlendirmelerinizi almak isteriz.
Şimdi Oya Hanım, İran burada güçlü görünmek istiyor. Yani onu net bir şekilde ortaya koyalım. Çünkü biraz önce Murat Hoca'nın da söylediği gibi aslında savaşın farklı farklı şeyleri, hikayeleri ve parametreleri ve kimlik kartları var. Onu söylememiz lazım. Şimdi bu